Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlerle yeni bir video ile daha birlikteyiz. Açılışıyla, yani Kutluhan'ın açılışıyla videoya başlamak istiyorum. Kanalın takipçileri iyi bilir, Kutluhan Zonguldak'ta. Orada fırsat buldukça ufak tefek avlar yapmaya çalışıyor ama tabi derslerin yoğunluğundan çok fazla kanala video yükleyemiyor. Ben de bu açığı bir nebze olsun kapatmak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi sabah suyunda yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar perch kandırmaya çalışacağım. Her zaman sabah suyunda güzel verim aldığımız bir meraya gidiyorum. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün tuttuğum bütün balıkları ve iddia ediyorum bunların içerisinde trofeler de olacak. Kutluhan için salacağım. Buradan da Kutluhan'a selam gönderiyorum. Umarım güzel bir av olur. Sizler için de keyifli görüntüler çekebilirim inşallah. O zaman Mera'da görüşmek üzere. Evet. Mera'ya geldim. Hava inanılmaz güzel. Yaklaşık 14 derece sıcaklık var ki bu havada, yani bu mevsimde daha doğrusu oldukça iyi bir sıcaklık. Su çarşaf gibi. Mera'da oynaklar başlamış. Bakalım güzel şeyler alacağım inşallah. Görüntülerle de sizi buluşturmayı planlıyorum. Şöyle oynakları göstermek istedim. Bakın. Bakın nasıl kovalıyor levrekler. Bakın bakın. Of. Of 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 of. Şu bölgeye atacağım önce. Biraz daha karanlık çünkü. Balıkları önce kovaya koyacağım. Kovam burada. Suyu doldurdum. Sonrasında hepsini salacağım. Hepsini Kutluhan için salıyorum. Haydi bakalım, herkese rast gelsin. Hedefim ilk atış, ilk balık.
Ha, kaçırdım. Vuruş alıyorum şu anda ufak ufak. Ve aldım. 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 Limit üstü bir boy. Şöyle göstereyim size hemen. Hava yeni aydınlandığı için balık çok uzakta değil. Çok yakında, çok çok yakında vurdu. Resmen kıyıda vurdu. Bunu direkt salıyorum. Aldım. Aldım. Bu da ilk aldığım balık kadar aşağı yukarı. Biraz daha küçük olabilir. Evet. Biraz daha küçük. Küçükleri direkt salacağım. Büyükleri daha sonra salacağım. O yüzden bunu direkt gönderiyorum. Normalde bu küçük dediğim balık da aslında limit üstü bir balık ama Tüm balıkları Kutluhan için salacağım diye söz verdim. Evet. Yine aldım. Daha atar atmaz kaptı arkadaşlar. Bu da küçük bir balık. Gelişinden belli. Hop. İstavrit. Hemen incitmeden salıyoruz. Hadi trofe. Trofe gelsin, trofeyi salalım. Evet, geldi. İşte istediğim trofe. <laughs> Oo, çok güzel basıyor. Çok güzel. Çok güzel bir balık. Nice fish. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu. Acayip yutmuş. Hadi adamım, çok fazla vaktim yok. Yapma. Zarar vermek istemiyorum. Evet. Yaklaşık 25 santimlik bir balık bu. Alıyor. Aldı. Aldı. Bu da küçük bir balık. Hop. Ah. Gel bakalım. Bırakacağım seni. Hemen salıyorum. Aynı yer. Haydi yavrum, güzel. Uhu. Bu da küçük ama böyle küçük dediğime bakmayın. Bu limite yakın, belki limit üstü bir balık. Evet, bu limit üstü bir balık. Oo, oo. Uhu. Bu balık arkadaşlar 20 santimden aşağı değil. Ama hiç fark etmiyor. Niye? Çünkü balıkların hepsini bugün Kutluhan için iade ediyoruz.
Atar atmaz, atar atmaz. Atıyorum. Hop. Haydi. Hadi hadi hadi. Aldı. Evet aldı. Oo, bu güzel. Bu balık 20 santim üstü. Evet. Bunda biraz yanıldım galiba. 20 santim var. Çok üstü değil ama. Hemen ait olduğu yere iade. Atış. Of of of. Kıyıda nasıl kovalıyor? Nasıl kovalıyor arkadaşlar kıyıda? Alıyor. Hadi oğlum. Evet aldı. Evet aldı, bu balık güzel. Ah! Kopardı ya da kurtuldu. Kurtuldu. Kopmasın da kurtulsun. Güzel balıktı ama iyi basıyordu. Çok iyi basıyordu. Bunu da kovaya koyup daha sonra salacaktım. Kovaya niye koyuyorum onları? Fotoğraf çekmeyi düşünüyorum. O yüzden kovaya koyuyorum. Hadi. Hadi oğlum bir daha. Evet. Hadi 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 hadi. Evet. O da küçük bir balık. Arkadaşlar küçük balık dediğime bakmayın. Küçük balık dediğim balıkların bile tamamı limit üstü, 18 santim üstü. Ama bizim vicdani limitimiz 25 santim. Hoş bugün 25 santim değil 45 santim de gelse fark etmez, salacağım. Oynaklara bak, oynaklara. İnanılmaz oynaklar. Kıyıda vuruyor, kıyıda. Bak kıyıda. Ah.
Evet. Aldı. Aldı arkadaşlar yine. Yine aşağı yukarı aynı boylarda. Küçük bir balık. O yüzden hop aldığımız gibi geleceğe dair bir umut diyerek alıyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Trofeyi almam lazım. Trofeyi. Hadi. Evet. Aldım. Yine limit dahilinde bir balık. Onu da salıyoruz hemen. Şuradan trofeyi alacağım. Evet. Oo, bu balık güzel. Bu balık onlardan biraz daha iri. Trofe boyunda değil ama yine de iri. Gördüğünüz gibi şöyle hemen gösteriyorum. Gayet güzel bir balık. Hemen gönderiyoruz. Vakit kaybetme. Hadi al. Aldı. Bugün boylar 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bu da yine fena bir boy değil ama şöyle göstereceğim. Ama yine de bizim için ufak boy bunlar. En çok ne istiyorum biliyor musunuz? Şöyle bir 40 santime yakın bir gelse de aksiyonunu izletsem size. Sonra da Kutluhan için salsam.
Ama gelen balık yine küçük. Evet. Hemen gönderiyorum. Aldım. Bu güzel. Fotoğraf çekebilecek kadar büyük bu zannedersem. Evet. Bunu kovaya atacağım. Evet. Bunu kovaya atıyorum arkadaşlar. Bununla fotoğrafını çektikten sonra bunları da salacağım tabii. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bu kovada. Devam ediyoruz. Vuruyor. Evet, hadi al. Aldı. Oo, güzel. Bu güzel. Arkadaşlar bu boy. Oo. Bu boy gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Trofeyi aldım. Kaçırmazsam eğer trofeyi aldım. Hadi oğlum. Hadi adamım. Lütfen gel. Uhu, boya bakın boya. Huhuhu. Şuna bakın. Uhu. Gel lütfen. Gel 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 gel. Uhu. Ah! İşte bu. İstediğim buydu. İstediğim buydu. Yem ağzından çıktı bakın. <laughs> İşte bu, işte bu. Adamım salacağım seni, merak etme. <laughs> Fotoğraf çekeceğim ama önce. Uhu, çok güzel. 35 santimden aşağı değil.
Haydi. Evet. Evet. I feel good. Ama küçük tabii. Bunu defalarca söyledim belki. Küçük diyorum ama yani bu balık limitlerin çok üstünde. 22 santim var bu balık rahat. 22-23 santim. Limit zaten 18 santim. Ama yakala bırak candır. Bir 35'lik daha istiyorum. 70'lik de olabilir. <laughs> Ve geliyor. Uhu! O kadar büyük değil. Gel bakalım gel. Kötü değil bu da ama o kadar büyük değil tabii. Gördüğünüz gibi bu da 22-23 santim aralığında gayet güzel bir perch. Suya iade. Lütfen ya, lütfen bir 35'lik daha istiyorum. Evet. Kıyıda kıyıda, uf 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 uf, kenarda tam kıyıya kadar kovaladı. Hayvan dışarı çıkacak neredeyse. İnanılmaz oynak var, inanılmaz. Yoksa boş mu çekeceğim bu sefer? Harbiden ha. Abi boş çektim bu sefer. Aa, silikon yamulmuş. O yüzden desene. Hop. Silikonumu değiştirdim. Fazla vaktim yok. 10 dakikaya var yok.
Evet, aldım. Evet, sorun silikondaymış arkadaşlar. Her atışımda silikon kayıyordu. O yüzden aksiyon almıyordu silikon. Ufak bir balık ama olsun. Ama çok fazla vaktim yok. En fazla 10 dakika. Haydi. Güzel. Bir tane, bir tane. Hadi. Evet, aldım. Aldım. Oo, nasıl basıyorsun sen öyle? Evet. Bir balık daha alayım bırakacağım dedim. Son balığımı da aldım. Avı sonlandırıyorum. Evet, bu da son balığımız. Bu da işte herhalde 20 santimler civarında. Trofemiz hala burada. Hadi büyü de gel. Arkadaşlar, şu güzelliği size göstermeden yapamadım. İnanılmaz güzel. Bugün hava o kadar güzel ki. Ya bu mevsime göre 15 derece çok sıcak. Resmen terledim ben. Baraj çarşaf gibi. Oynaklar acayip. Bakın her tarafta neredeyse bir oynak. Bakın şurada kovalıyor bakın. Bakın şurada kovaladı hemen şu anda. Her yer oynak. Bir bakıyorsunuz dibinde. Ya kıyıda kovalıyor hayvan. Evet, bu güzelliği de gösterdikten sonra şurada bir tane kocaman atladı. Bakar mısınız? Daha <laughs> Evet, bu güzelliği de gösterdikten sonra trofe balığımızla bir fotoğraf, sonra balığımızın salımıyla birlikte sizlere veda edeceğim. Evet, kovamızdaki diğer balıkları da önce salıyorum. Şöyle, hadi bakalım. Sen git. Güle güle. Hop. Haydi bakalım. Huu. Güle güle. Hop. Sen de git. Onu da gönderdik. Sıra geldi trofe balığımıza. Evet arkadaşlar. Fotoğraf çekecektim ama fotoğraf hayvana dışarıda eziyet vermemek için şöyle önce bir göstereceğim. Suda. Balığımız burada. Şöyle. Bakın. Parmağım yanında nasıl kalıyor? Bu balık rahat 35 santim var. O yüzden fotoğraf da çekmeyeceğim. Bu güzelliği büyüsün de gelsin diye suya iade ediyorum. Kutluhan'a buradan çok selam söylüyorum. Kutluhan, bütün balıkları bugün senin için saldım. Hadi bakalım. Hadi güzellik, sen de git. Huhu, aslanım benim. Evet. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar. Sabah suyunda yaklaşık söylediğim gibi yarım saat 40 dakika içerisinde ben saymadım ama videoyu izleyenler arkadaşlar saymış olabilirler. Herhalde bir 15 parçaya yakın balık aldım. İnanılmaz keyifliydi. Bir tane trofe aldım. Trofeyi de diğer balıklar olduğu gibi Kutluhan'ın adına saldım tabii ki. Şu an hala oynakları görüyorum. Ama çok fazla vaktim yok. O yüzden avı sonlandırmak durumunda kaldım. Bir yarım saat daha kalsam belki bir bu kadar daha alırdım. Sabah suyu inanılmaz güzeldi bugün. Hava çok güzel. Rüzgar sıfır. Oynaklar mükemmel. İşin özeti çok güzel ve keyifli bir av oldu benim için. Buradan tekrar aslanıma, koçuma selam gönderiyorum. Ona derslerinde başarılar diliyorum. Ben burada ufak ufak kanal için bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ve yine Kutluhan'ın sloganıyla bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.